Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Pandemiyle birlikte büyük yara alan havacılık sektöründe geleceğe dair alınan en önemli kararların başında hava yollarının filolarındaki Airbus A üç yüz seksen ve Boeing yedi yüz kırk yedi gibi uçakları emekliye ayırma kararı geliyor. Karşılıklı seferlerde beş yüzün üzerinde yolcunun toparlanmasının neredeyse imkansız hale gelmesi, uçakların verimsizliği, operasyonel ve bakım maliyetlerinin yüksek oluşu gibi sebepler filodaki Airbus A üç yüz elli ve yedi yüz seksen yedi gibi uçakların önemini daha da artırdı. Gelecekte bu uçaklara olan ilgi ve talebin daha da artacağına ise kesin gözüyle bakılıyor. İşin bir başka boyutu daha var. Mart iki bin on dokuzdan bu yana yedi yüz otuz yedi MAX'lerin uçamıyor olması düşünüldüğünde yedi yüz seksen yediler Amerikalı imalatçı Boeing'in ayakta kalması ve varlığını sürdürebilmesi açısından bir başka önemli detay olarak karşımıza çıkıyor. Dreamliner uçakları bir süredir Boeing için amiral gemisi durumunda. Peki Boeing'in yükünü önümüzdeki yıllarda daha da fazla sırtlaması beklenen yedi yüz seksen yedi uçaklarının neden Dreamliner olarak adlandırıldığını hiç düşündünüz mü? Günümüz havacılık endüstrisinin en hayati parçalarından biri olan yedi yüz seksen yedi için yola çıkıldığında onun için düşünülen isim aslında tamamen farklıydı. Ticari yolcu uçakları tanımlanırken basit bir sayı ve notasyon kullanılıyor olsa da zaman içinde bu uçaklar piyasada farklı sıfat ve isimler de alabiliyorlar. Örneğin dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus A üç yüz seksen, The Giant of Skies yani gökyüzünün devi olarak da biliniyor. Aynı şekilde Boeing yedi yüz kırk yedi de Queen of the Skies yani gökyüzünün kraliçesi olarak anılıyor. Boeing yedi yüz seksen yedi içinse durum biraz daha farklı. Amerikalı imalatçı yeni üreteceği uçağına daha en baştan ayrı bir isim vermeyi kafasına koymuştu. Dev imalatçılar yeni bir uçak tasarlamaya başladıklarında özellikle bu uçağın potansiyel müşterileriyle lansman müşterilerinden alacakları geri bildirimler üzerinden bir isimlendirme yapmayı daha uygun görse de Boeing yedi yüz seksen yedi için daha en başta ilgilenen herkesi bu uçağın isminin ne olacağına karar vermesi için fikir belirtmeye ve oy kullanmaya davet ettiler. Boeing iki bin üçün ilk yarısında yedi E yedi olarak adlandırdığı yeni uçağına isim bulmak için bir yarışma başlattı. Başlangıçta çok sayıda ilginç isim fikri ortaya atılsa da şirketin hukuk ve marka ekipleri oylama için dört temel seçeneği belirledi. Dreamliner, Global Cruiser, Stratoclimber ve E-Liner. beş Mayıs'ta başlayan oylamadaki seçenekler arasında Global Cruiser, Boeing'in en popüler seçimiydi. Eğer halk oylaması yapılmasa yedi yüz seksen yediyi bu isimle anıyor olabilirdik. Uzun süre oylamayı da Global Cruiser seçeneği önde götürdü. Ancak yarışmanın bitimine kısa bir süre kala durum değişti ve yüz altmış farklı ülkeden yarım milyon civarında insanın oy kullandığı yarışmayı Dreamliner sadece iki bin beş yüz oy farkıyla kazandı. A B D'den kullanılan oylardaysa Global Cruiser'ın ezici bir üstünlüğü olduğu da anlaşıldı. Oylamaya katılım üç Haziran'da kapandı ancak Boeing sonucu hemen açıklamak yerine heyecanı biraz daha canlı tutabilmek için sonucun yılın en önemli havacılık faaliyetlerinden biri olan Paris Air Show'da açıklanacağını duyurdu. O yıl on beş Temmuz'da kapılarını açan Paris Air Show'da Boeing tüm dünyaya yeni uçağı için seçilen ismin Dreamliner olduğunu açıkladı. Bununla birlikte yedi yüz seksen yedinin isimlendirmesinde belirsizlik taşıyan bir detay daha vardı. Videonun başında da belirttiğim gibi oylama yapıldığı dönemde geliştirilecek uçak yedi E yedi olarak biliniyordu. Bu isimlendirmede iki tane yedi arasındaki E'nin ne olacağına karar verilmesi Ocak iki bin beşi buldu. Yani Dreamliner ismi belirlendikten sonra yedi yüz seksen yedi isminin belirlenmesi için bir buçuk sene daha beklendi. İşte Dreamliner'ın hikayesi kısaca bu şekilde. Eğer siz bugün oy kullanacak olsaydınız yedi yüz seksen yedinin potansiyel isimleri arasında hangisini tercih ederdiniz? Düşüncelerinizi bize lütfen yorumlarda bildirin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.